Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 11 Ocak 2025 haftanın yıldızları kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Milk'ten tereyağı var. 1 kilogramlık rulo paket 265 lira. Ünal Trakya tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peyniri var. 600 gramlık paket 199 lira. Ace çamaşır suyu da indirimde olacak. 4 litrelik bidonlar 119 lira. Doğuş ya da Balküpü markalarından toz şeker çeşitleri 5 kilogramlık seçenekler 185 lira. Pantene şampuan çeşitleri var. 350 mililitrelik seçenekler 79 lira. Pantene'den saç bakım kremi çeşitleri 275 mililitrelik tüpler 79 lira. Torku'dan tahin helvası çeşitleri sade ya da kakaolu 500 gram her biri 89 lira. Çaykur Rize Turist Çayı 1 kilogramlık paket 209 lira. Şampiyon ya da Akşeker markalarından dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç olacak 200 gramlık kutu 135 lira. Omega 3 yumurta çeşitleri altılı olarak satılacak. Ürünün markası bölgelere göre farklılık gösterebilirmiş. Fiyatı 33 lira. Öncüden biber salçası çeşitleri var. Acı ya da tatlı salçalar 900 gramlık seçenekler 119 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü de indirimde olacak. 40'lı poşet 219 lira. Finish'ten bulaşık makinesi tuzu 1300 gramlık kutu 69 lira. Yine Öncüden pul biber 500 gramlık poşet 95 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek gününde gelecek resmi katalogları yayınlıyorum. Beğeni bırakmayı, takipte kalmayı lütfen unutmayın. Solo'dan bambu katkılı tuvalet kağıdı var. 16'lı paket 89 lira. Solo bambu katkılı kağıt havlu da olacak. Altılı paket 59 lira. Vanish Kosla leke çıkarıcı çeşitleri var. Beyazlar için ve leke çıkarıcı renkliler. 1 litrelik seçenekler 129 lira. Piliç kokteyl sosis var. 500 gramlık. Ürünün markası yine bölgelere göre farklılık gösterebilecek. Fiyatları 49,50. Peynir süzme tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogramlık kutu 119 lira. Finish'ten bulaşık makinesi parlatıcı var limonlu 250 mililitrelik şişe 69 lira. Finish'ten bulaşık makine temizleyici de olacak yine limonlu ürün 250 mililitre 69 lira. Bir şahtan yağsız süt 1 litrelik 21,50.
Bir şah homojenize yoğurt var 1,5 kiloluk kova 49,50. Ve yine bir şahtan tam yağlı süt 1 litrelik kutu 29 lira. Mark'tan çamaşır makine temizleyici 250 mililitrelik 69 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Yudum'dan ayçiçek yağı var 1 litrelik şişesinde 125 lira yerine 75 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan var beyazlar ve renkliler için 3 kiloluk poşet 199 lira yerine 99 lira. Evet arkadaşlar, ilk yayınlanan haliyle A101 indirimleri bu şekilde. Bu kataloğa yeni ürünler eklenebiliyor. Cuma akşamları ya da cumartesi sabahtan videoyu paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.